Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte rulo pasta yapıyoruz. Biz bugün içinde çilek reçeli, dışında ise beyaz çikolata olan bir rulo pasta yaptık. Siz istediğiniz herhangi bir reçelle ya da hiç reçelsiz de yapabilirsiniz bu tarifi. Tamamen size kalmış. Bu tarif için gerekli malzemeler: yüz otuz gram şeker, elli gramı ayrı yetmiş gramı ayrı şekilde kullanacağız. O yüzden ayrı ayrı kaplara aldım. doksan gram un, beş adet yumurta, bir kavanoz çilek reçeli, elli gram ayçiçek yağı, biraz tuz ve üstü için beyaz çikolata kullanacağız. Malzemelerin gramajlı hallerini ise açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. beş adet yumurtanın sarısını ayrı, beyazını ayrı yerlere ayırıyorum ve birbirlerine karışmamaları bu noktada çok önemli. Çünkü ikisini de ayrı ayrı çırpacağız. beş yumurta sarısını bir çırpma kabına aldım. Üstüne birazcık tuz ilave edip elli gram şekerimizi koyuyoruz. Ve yumurta sarıları açık bir sarı kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Kıvamının da biraz yoğunlaşması gerekiyor. Yumurta sarıları gösterilen kıvama geldikten sonra onu dolaba kaldırabilirsiniz. Şu anlık ihtiyacımız olmayacak. Yumurta sarılarını çırptığımız gibi şimdi de beyazlarını çırpacağız. beş yumurta beyazına yetmiş gram şekeri üç dört seferde yavaş yavaş ilave ederek sürekli çırpmaya devam edeceğiz. Şekeri bir seferde değil üç dört seferde eklememiz yumurta beyazının kıvam alması açısından çok önemli. İyice köpük gibi bir kıvam aldıktan sonra çırptığımız yumurta sarılarını bu karışıma ilave ediyoruz. Bu karışımı çok fazla karıştırmamız doğru değil. İyice karıştığına emin olduktan sonra karıştırmayı bırakırsanız çok daha iyi olur. Üstünden katlaya katlaya benim gösterdiğim şekilde karıştırırsanız kabarıklığı kaybolmayacaktır. Bu kekin içinde kabartma tozu olmadığı için kekin kabarması sizin düzgün karıştırmanıza bağlı olacaktır. Karışım iyice karıştıktan sonra doksan gram unumuzu eleyerek karışıma ilave ediyoruz. Ve yine gösterdiğim gibi karıştırmaya devam ediyoruz. Karışımın içerisinde un parçası kalmadığından emin olduktan sonra karışımdan bir parça alıp başka bir kaba ilave ediyoruz. Onun üstüne ayırdığımız elli gram ayçiçek yağını ilave edip iyice karıştırıyoruz. Ayçiçek yağını karışımın tamamına eklemememizin sebebi yine karışımı çok fazla karıştırmak istemiyor olmamız.
Artık kek hamurumuz pişirilmeye hazır. İyice her tarafına yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize hamurumuzu döküyoruz. Olabildiğince eşit dökmeye çalışın ve üstünü de olabildiğince ben düzeltiyorum. Siz de düzeltirseniz görüntüsü daha güzel olacaktır. Kek yüz yetmiş derecede yaklaşık yirmi dakika kadar fırında kaldı. Sizin fırınınızın ısı ayarına göre değişebilir. otuz dakikaya da çıkabilir ama siz on beş dakikadan sonra kontrol etmeye başlayın ki üstü yanmasın. Olabildiğince daha güzel gözükmesi için kenarlarını kesiyoruz. Reçeli iç kısma süreceğimiz için kekimizi ters çeviriyoruz. Kekin başlangıç kısmına çok derin olmayacak şekilde dört beş tane kesik atıyoruz. Bu keki daha kolay kıvırabilmemiz ve kekin kıvırırken çok fazla kırılmaması için. Neredeyse bir kavanoz çilek reçelinin tamamını kekin iç yüzeyine döküyoruz. Biz taneli bir reçel tercih ettik. Ve keki dikkatli bir şekilde rulo yapmaya başlıyoruz. Kekin yüzeyinde çatlaklar olabilir. Önemli olan son kısımlarında çatlaklar olmaması, o zaman gözükmeyecektir. Keki rulo haline getirdikten sonra yaklaşık bir bir buçuk saat kadar buzdolabında bekletirseniz hem kekin şekli daha iyi oturacaktır hem de kek çilek reçelini emecektir. Kek buzdolabında beklerken ben de o sırada beyaz çikolatayı üstüne dökmek için eritiyorum. Keki dolaptan aldım. Üstüne erittiğim beyaz çikolatayı gezdiriyorum ve kek bu şekilde bitmiş oluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.